Ne haber?
İyilik senden.
Benden de iyi. Ne var ne yok?
Ne olsun? Bu ne defteri lan?
Versene oğlum şunu.
Oo, gizli işler ha?
Oğlum versene şu defteri.
Lan anket defteri yapmışsın oğlum.
Lan versene oğlum şunu. Osman.
E boş lan bu.
Boş işte, evet boş. Allah Allah ya.
E bizim çocuklara ver de içine bir şey yazsınlar bari.
Sakın kimseye bir şey söyleme ha, sakın. Kimse duymasın. Devrimci adamın böyle lümpen işlerle ne işi olur? Sen beni rezil mi edeceksin? Bizimkiler bunu öğrenirse beni tefe koyar vallahi ya.
Oğlum niye anket defteri hazırlıyorsun lan o zaman madem kimseye yazdırmayacaksın?
Ben kimseye yazdırmayacağım demedim ki oğlum. Yazdıracağım birine işte.
Kime?
Boş ver.
Oğlum niye söylemiyorsun lan?
Ya söylemeyeceğim, boş ver.
Söylesene lan.
Boş ver ya.
Ya Gözde'ye yazdıracaksın değil mi?
Yok oğlum, ne alakası var?
Hadi lan yalan söyleme, Gözde'ye yazdıracaksın işte.
Hayır, yazdırmayacağım Gözde'ye ya.
Vay çakal. Defteri yazdıracağım ayağına, kıza yanaşacaksın ha.
Ne yapayım oğlum? Aklıma başka bir şey gelmedi ki.
E aferin lan. İyi fikir.
İyi fikir değil mi lan?
E tabii oğlum. Bak kız orada duruyor.
Değil mi?
E yürü hadi.
Harbiden mi diyorsun bak?
E hadi yürü yürü. Ha yürü.
Oğlum niye döndün lan?
Boş ver ya. Ha böyle işler yapamam oğlum.
Yapamam ben. Devrimci adamın böyle lümpen işlerle işi olmaz.
Devrimciler aşık olamazlar mı yani?
Devrimciler devrime aşık olur.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.